Le Mans Servis'ten herkese merhaba. Bugün Cayenne ve Panamera gruplarında oldukça sık başımıza gelen başka bir hadiseden sizlere bahsetmek istiyorum. Bir sabah geldiğinizde aracınızın ön tarafı ya da arka tarafı çökmüş olabiliyor. Bunun sebebi araçta air süspansiyon olduğu için körüklerin yıldan, kilometreden, yıpranmışlığından kaynaklanan arızalar oluyor. Dolayısıyla ne oluyor? Ee, körüğün içindeki hava, aracı kaldırmaya yarayan o hava e, bir noktada patlak verdiğinde aracın belli bir noktası çöküyor. Ön çöker ya da arka çöker. E, buna eğer aldırış etmez, yürürken zaten kaldırıyor araç tekrar kendisini diye düşünürseniz bu sefer aracın altında bulunan hava kompresörünün arızalanmasına ve buradaki masrafı yaklaşık iki üçe katlanmasına sebep olabilirsiniz. Bunun da sebebini kısaca açıklayayım. E, amortisörler belli bir yüksekliğe kalktığında bu yaklaşık on beş ile kırk saniye sürer. Kompresör on beş kırk saniye arası çalışır. Sonra kendisini kapatması gerekir. Ama burada bir kaçak varsa o kompresör ortalama bir buçuk iki dakika çalışır. Sonra ya yanar ya sigortasını attırır. E, air sistemi tamamen kendi kendine devre dışı bırakılmış olur. Bununla ilgili yaptığımız işlem şu. E, aracın amortisörlerini söküyoruz. Körük değişimi ve kafa başlık değişimini yapıp tekrar araca koyuyoruz. Koyduktan sonra yükseklik kalibrasyon ayarlarını gerçekleştiriyoruz. Sistem şasi arızaları otomatik olarak gidiyor ve araç eski sağlıklı günlerine geri dönüyor. Sistem şasi arızaları her zaman amortisörden değil, bazen aracın içinde bulunan kırk amperlik sigortadan da kaynaklanabilir. Bagajda bulunan kompresörün rölesinden de kaynaklanabilir. Yani her arıza aslında amortisöründe patlak olduğunu göstermez. Dolayısıyla bu tip bir arızanız varsa kesin tespit için sizi servisimize bekleriz. Bunun dışında söyleyeceğimiz her şey sadece yoruma dayalı bir görüş olur. Ee, eğer bununla ilgili bir şikayetiniz varsa sizi de servisimize bekleriz. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.